Merhaba arkadaşlar, English Hotshot with Bahar Şahin adlı kanalımıza hoş geldiniz. Ee, on bir derstir sanırım, evet on bir derstir ben e, slaytlar üzerinden ders anlatıyorum sizlere. Artık tanışma vaktimiz geldi diye düşünüyorum. İsmim Bahar Şahin, ee, bin dokuz yüz yetmiş iki İzmir doğumluyum. Doğma büyüme Atatürk'ün şehrinde olmaktan mutluyum. Cumhuriyet'in kalesi olan İzmirliyim. Bununla da hep gurur duyuyorum. Ee, Ege Üniversitesi İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum. Size birazcık böyle kısacık e, bahsetmek istiyorum. Ben bu okulu nasıl kazandım, nasıl okudum. Çünkü şöyle düşünüyorum, hayatta imkansız diye bir şey yoktur. Bir insan gerçekten bir şey isterse yapar. İngilizce öğrenmek söz konusu olduğunda yoldan geçen on kişiye sorduğunuzda hepsi belki İngilizce öğrenmek istiyoruz diyor ama e, bunun için ne yapıyorsunuz dediğimde belki bir tanesi bir şeyler yapıyordur. Dokuzu da bir şey yapmıyor. Elimizde sihirli değnek yok ki. Biz size gelin İngilizce öğretelim diyoruz. İlk önce insanlar hevesle geliyorlar. Fakat bunun azim, işte birazcık vakit ayırma, biraz sevda işi olduğunu, yürek işi olduğunu maalesef hesap etmiyorlar. Zannediyorlar ki e, bu reklamlardan ve kapitalizmden de kaynaklanıyor. Yani işte on günde İngilizce, kırk dakikada İngilizce, iki ayda İngilizce gibi reklamlardan da kaynaklanıyor. Aa bu çok zaman istiyormuş deyip insanlar vazgeçiyorlar. Evet, çok zaman istiyor, biraz emek istiyor ama hani benim alanım olduğu için ben buna yıllarımı verdim. Sizin o kadar uzun yıllar vermeniz gerekmiyor. Ben hala geceleri psikopat gibi açıyorum, deyim çalışıyorum, kelime çalışıyorum, sözlük okuyorum. Ama tabii ki İngilizceyi derdini anlatacak kadar öğrenmek isteyen birisinin bu kadar abartması <laughs> gerekmiyor. Ee, bir şey istemekle ilgili konuşmak istiyorum. Hayatta bir şeyi çok istediğimiz zaman kesinlikle elde ederiz diye düşünüyorum. Bu böyle hani evrene pozitif enerji yollayalım falan hikayesi değil kesinlikle. Ee, bir karikatür vardı hatta, evrene pozitif enerji yolluyorum dedi. Nerede o diyor bir tanesi. Öbürü de çıkıyor oradan, yedim ben onu diyor. Öyle bir şey değil bu. Ee, ama gerçekten yüreğinizi koyarsanız işin içine olur diye düşünüyorum. Kısaca ben anlatayım. Matematik mezunuyum. Bodrum Lisesi. Ee, orada o zaman üç bölüm vardı. Fen bölümü, matematik ve edebiyat. Matematiği seçme sebebim şuydu. Dil bölümü yoktu. Ve ben ezelden beri İngilizceye aşıktım. Ee, İngilizce derslerimiz yoktu. Yani İngilizce öğretmenimiz bazen geliyordu, bazen gelmiyordu. Haftada toplam üç saat İngilizce görüyorduk zaten. Onu da doğru dürüst görmüyorduk. Ee, İngilizce derslerinde voleybol maçları yapıyorduk, masa tenisi oynuyorduk. Boş geçiyordu yani. Matematiği seçtim çünkü e, fen bölümüne gidip hani fizik, kimya, biyoloji üçüyle birden uğraşmayayım dedim. En azından sadece matematikle uğraşırım. Edebiyatı seçmeme sebebim, okulumuzda edebiyat bölümünü seçen arkadaşlar üniversiteye gitmeyi düşünmeyen arkadaşlardı. Öğretmenler de onlara o gözle baktığı için çok da bir hazırlık yapmıyorlardı üniversite adına. Bu yüzden mecburi bir matematik mezunuyum lisede. Ee, integral, matematiki gördüm yani işte integral, logaritma, türev, ne aklına gelirse.
Sadece sınavlardan önce bir saat çalışıyordum. on üzerinden yedi sekiz almayı başarıyordum. Ama o benim için bir öğrenme değildi. Yani ben matematik sınav geçmek için çalışıyordum. Benim hedefim hep İngilizceydi. İngilizceyi nasıl çalıştım? Okulda görmüyorum. Gramer kitabı yok. O zaman <laughs> internet yok. Telefon yok. Hiçbir şey yok yani. Elime geçen testleri çözüyordum. İngilizce test geçiyor mesela elime. Ben onu çözüyorum. Yanlış yapıyorum. Atıyorum orada would rather'dan sonrasını boş bırakmış. Ee, ben going'i işaretlemişim. Cevaba bakıyorum. Cevap go. Aa diyorum bir dakika, would rather'dan sonra demek ki yalın fiil geliyormuş. Hemen not alıyorum. Would rather yalın fiil alır. Ben onu bir daha unutmuyordum. Ee, çok seviyordum çünkü ve bu şekilde notlar alarak, e, püf noktaları çıkararak kendi kendime bir defter oluşturdum. O defter yıllar sonra e, gramer kitabına dönüştü. E, bu şekilde çalışa çalışa kendi kendime araştıra araştıra, aa bu böyleymiş, bunu not alayım diyerek e, o zamanın puanıyla dört yüz yetmiş beş aldım üniversite sınavından. yetmiş beş soru vardı İngilizceden, e, üç yanlış yaptım sadece. dört yüz yetmiş beş virgülden sonrasıyla Boğaziçi'ni kaçırdım. Ama Boğaziçi hiçbir zaman nedense içimde kalmadı. Esas içimde kalan dört yüz altmış beşti ODTÜ'nün puanı. Ben dört yüz yetmiş beş, on puan üstüne aldım. Ama ODTÜ'ye gidemedim. Çünkü o dönem babam vefat etti ve benim ev geçindirmem gerekiyordu. İzmir'de kalmam gerekiyordu. Kardeşim küçüktü, onu okutmam gerekiyordu. Böylece Ege Üniversitesi'ne girdim. Ege Üniversitesi'ni de çok seviyorum. Her zaman da büyük bir e, böyle kalbim çarparak hatırladığım harika bir okuldur. Fakat özellikle bu gezi olaylarında ODTÜ ile ilgili haberler duydukça böyle bir tarafım hep e, yara aldı diyeyim. Yani ODTÜ'nün adını duyduğum zaman bile e, hala tüylerim diken diken oluyor. E, dört yüz elli sekiz Ege'nin puanı. Ben dört yüz yetmiş beş alınca o zaman e, Başbakanlık burs vermişti bana, karşılıksız burs. Belki de hayatım boyunca havadan gelen tek para oydu. Çünkü hep çalışmak zorunda kaldım. E, İngiliz Dili Edebiyatı okurken e, oradaki hatunlar çok böyle fıstık gibi hatunlardır. Edebiyatın kızları meşhurdur. Hatta hep mühendislikten oradan buradan bizim üniversite, bizim fakülteye gelirlerdi. E, fakat ben hep böyle e, üzerimde kıyafet yoktu, ayağımda. Hani bunları böyle dramatize etmek istemiyorum ama bana güzel anılar olarak geliyor hep. Çünkü hiçbir zaman şunu hatırlıyorum, kompleks yapmamıştım yani. Herkes böyle podyumda yürür gibi gelirdi. Kızlar çok güzel gelirdi. Makyaj, ben hala makyaj <laughs> yapmayı beceremiyorum bu arada. Ben de babamın kazaklarını giyerdim. Ee, belki yeni öldüğü için, onu özlediğim için. Kollarını kıvırırdım. Ayağımda hep kot pantolonum. Ee, böyle yırtık pırtık botlarım falan vardı. Böyle bir tarz yarattığımı falan düşünüyorlardı. Çünkü gerçek olabileceğine inanmıyorlardı. İngiliz Dili Edebiyatı okuyorsun. O zaman filolojiydi adı.
E, ve o, o kılıkta geliyorsun, ha solculuğa özeniyor falan diyorlardı. Halbuki benim üniversitede katıldığım tek eylem haftalık yemek kartlarına zam gelmişti. beş liradan yemekhanede yemek yiyorduk. beş liradan bir anda on iki liraya çıkmıştı. Tek katıldığım eylem <laughs> oydu. O zaman en önde yürümüştüm. <clears throat> Fakat e, öyle polise direneyim ya da işte üniversitenin bahçesinde artistik hareketler yapayım, bir şeyler, e, işte solculuk oynayayım. Öyle bir lüksüm yoktu. Çünkü ben gerçekten ev geçindirmek zorundaydım. Evet, sosyalist düşüncelere sahip bir insanım ama o sıralar bunun oyununu oynayacak durumda değildim. Çünkü evde tencere kaynamıyordu. Annem e, el işi bir şeyler yapıp satmaya çalışıyordu. Onun dışında bir gelirimiz yoktu. E, bütün sülale zaten sırtını dönmüştü. Kardeşim küçüktü ve ben çok pahalı bir okulda okuyordum. Evet, devlet üniversitesiydi fakat bütün kitaplar pound üzerinden satılıyordu. E, o yüzden hiç kitap alamıyordum. Hatta fotokopilerine bile param yetmiyordu. E, internet de yok. Nasıl çalışacağım? Haftada bize beş tane roman veriyorlardı. Bunu okuyacaksınız diye. İşte şiir hocası geliyor, üç tane şiir. Öbürü geliyor, bu metni inceleyeceksin falan filan. Ege Üniversitesi'nin kütüphanesi mükemmel bir kütüphane. Ben e, o kadar çok okumaya ve çalışmaya da vaktim yok derslere. E, sınavlardan önce kütüphaneye gidiyordum. Okunması gereken romanların özetlerini okuyordum. Yazarları hakkında kısa bilgiler okuyordum. Karakterlerin özelliklerine bakıyordum. Ana fikir vesaire. O şekilde okulu bitirdim. Gramerim hep yüzdü ama işte bir İngiliz uygarlık tarihi olsun, Shakespeare olsun, onlardan böyle kırk dokuz elli ile geçebiliyordum anca. Nasıl bitirdim üniversiteyi? Ee, aynı anda yedi sekiz iş birden yapıyordum. Mesela sabah okula gidiyordum. Ee, on bir buçukta bir tane gevrekçimiz vardı. Eğer o bizim fakültenin edebiyatının önüne gelmezse o gevrekçi, ben o gün aç kaldım demektir. Çünkü mis gibi hamburger kokularının içinde param <laughs> olmadığı için e, o bir tane gevreğimi yiyip hemen ondan sonra koşuyordum. Önce anketörlük yapıyordum. Şimdi anketörlük yaparken anket başına para kazanıyorsun. Ee, birlikte çalıştığımız arkadaşlar bakıyorum sen salak mısın diyorlardı. Kendileri dolduruyorlardı, götürüyorlardı. Ben gerçekten haram para olmasın diye kendim tek tek kapı kapı gezip gerçekten o anketleri gerçek insanlara doldurtup öyle götürüyordum. Her anket başına aldığım para, çünkü eve götüreceğim para haram olmasın diye. Ee, arkasından mesela akşamüstleri bir tüpçü vardı bizim mahallede. Tüpçü kamyonunda Aygaz ve Mogaz marka tüpleriniz gelmiştir diyor. İşte mikrofondan bağırıyordum. Ee, birkaç kere, hatta o minibüsün kapısı bozuktu. Bir yandan kapıyı tutuyordum, bir yandan <laughs> mikrofona bağırıyordum. Ama böyle bunlarla eğleniyordum. Yani hoşuma gidiyordu. Ben bunları yapabiliyorum sonuçta diyordum. Çok şükür sağlıklıyım, çalışıyorum ve para kazanabiliyorum. Ekmeğini taştan çıkartmak diye bir şey var ya, onu yapabiliyordum çok şükür. Ee, bir gün hatta şoför arkadaşım beli çok ağrıyordu. Sen taşıma dedim tüpü, ben taşırım. Sırtlandım tüpü. Üçüncü kata çıkarttım. Kadın çığlık attı. Yavrum sen ne yapıyorsun, belini inciteceksin falan diye. Hayır dedim, çalışıyorum, bir şey yapmıyorum.
Ee, başka neler yapıyordum? Akşamları kolye yapıyordum. Kolye, takı, yap, küpe işte vesaire yapıp e, gündüz okulda zabıta, güvenlik vesaire beni kovalıyor. Onlar bu taraftan kovalıyor. Ben bu tarafta açıyorum, satıyorum. Hatta bölüm başkanımız vardı, Seçkin Hanım. E, o almaz bunlar böyle ucuz boncuk falan demişti ama bir gün dedi ki getir bakayım. E, morlu bir tane kolye yapmıştım, mor boncuklu. Onu beğenmiş, almıştı hatta. Onu hiç unutmam. Geceleri çeviri yapıyordum. Ki yani daha birinci, ikinci sınıfta çok da iyi değildi İngilizcem ama işte araştırıyordum. Hazreti Ali'nin savaşlarını çevirmiştim. Mesela İlahiyat Fakültesinden bir kız arkadaşa. Ee, o büyük bir şeydi benim için. Yani bana İngilizce adına bir şeyler katar diye düşünüyordum bir yandan da. Ee, yaza doğru Bodrum'a gidiyordum. Barmaidlik yapıyordum. İşte mesela sınavım mı var? İzmir'e geri döneceğim. Geceden barı temizliyorum. Ee, biniyorum otobüse. Sabah onda sınava giriyorum. Final veya bütünleme neyse ya da vize. <clears throat> Tekrar dönüyorum. Barı açıyoruz. Sabaha kadar çalışıyorum. Ee, barmaidlik, garsonluk vesaire hepsini yaptım. Ee, hangi işi yaparsam yapayım yalnız hep şunu düşündüm. Bunu iyi yapmalıyım. Yani garsonluk yapıyorum, o benim için geçici bir meslek demedim. Onu hakikaten hakkını vererek yapmalıyım diye düşündüm. Bir gün garsonluk yaparken hiç unutmuyorum, bir çift geldi, yaşlı İngiliz, Bodrum'da, Turgut Reis'te. Sen dediler gramerli İngilizce konuşuyorsun, nereden öğrendin? İngiliz Dili Edebiyatı okuyorum dedim. Aa işte Türkiye'de böyle okullar var mı? İngilizce bu ileri düzey var mı falan. Adam meğer İngiliz Edebiyatı profesörüymüş İngiltere'de. Bana denk gelen <laughs> pizzacıda çalışırken denk gelen müşteri. Ee, kızım dedi ben sana dedi adresini ver de dedi Shakespeare'in kitaplarından göndereyim dedi. Hiç hayatım boyunca orijinal Shakespeare kitabım olmamıştı. Çok teşekkür ettim, kabul edemem dedim. Çok değerli bir hediye falan. Olur mu canım dedi, benim kütüphane dolup taşıyor bunlar da sana mutlaka göndereyim. Ben unutur diye düşünmüştüm. Ama bir ay sonra kocaman Shakespeare'in bütün eserleri diye bir kitap geldi. Yanında Jane Austen'ın bütün eserleri şu kalınlıkta şöyle. Bir tane de antoloji yollamıştı. E, mükemmeldi. Yani hayatımda aldığım herhalde en güzel hediyeydi. Çok duygulanmıştım. Artık orijinal kitabım <laughs> vardı. Onlar hala kütüphanemde durur. E, hatta defterlerim de durur. Çünkü mopak defterler yeni çıkmıştı, spiralli. Çok hevesleniyordum ben mesela onlardan almaya. Alamıyordum. Bir gün kitapçıya girdim. En üst rafta böyle tozlu, eski deri, böyle yırtılmış deri kaplı, için saman kağıtlı defterler vardı. E, kızım dedi bak istersen bunlar ucuz dedi, bunları atacağız çünkü dedi. Ben dedim tamam alırım onları. Onları aldım, o defterleri hala saklıyorum. İyice artık zaten sarıydı. <laughs> İyice sapsarı ama hala duruyor. İçinde İngiliz edebiyatıyla ilgili o zamanlar aldığım notlar var. Spiralli ciltli defterlere hala hevesim var.
Ee, bana deseniz ki mesela bir kuyumcuya girelim, istediğini al, ben bana bir kırtasiyeye girmek çok daha cazip gelir. Gireyim kırtasiye, değişik değişik renkli kalemler alayım, işte rengarenk kapaklı spiralli ciltli defterler alayım. Beğendiğim her defteri hala alıyorum. Ev defter dolu. Boş da dursa onlar beni mutlu ediyor. Bu şartlar altında Ege İngiliz Dili Edebiyatı'nı bitirdim. Ee, daha sonra kendim Çankaya'da dedim dershaneler var. Gideyim orada çalışayım. Çünkü ben devlette çalışamayacağımı biliyordum. Ee, Cizre'ye atanmıştım. Çok idealist bir insanım ve işte ailem, yani annem çok üzüldü. Sen de oraya gideceksin. Evet, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını orada anlatacaksın, bangır bangır bağıracaksın ama ilk kurşun sana e, isabet etse, sana bir şey olsa biz ne yaparız dedi. O kadar üzülünce Cizre'ye gidemedim. Yoksa benim için hiç fark etmez. Mesleğimi her yerde yapabilirim ve çok da istemiştim Cizre'ye gitmek ama sonra düşününce e, müfredata uygun ders anlatmak çok da bana göre bir şey değil aslında. E, özelde çalışmaya başladım. Gittim bir dershanenin kapısını çaldım. Tamam dediler, stajyer olarak başla. Bir seneymiş staj. Ben iki sene orada bedava çalıştım. Bana staj yaptırdılar. Gerektiğinde kitap taşıdım. E, hiç gocunmadım. Tek derdim beyaz önlüğü giyip ders anlatmaktı. Sınav gözetmeni olarak bari beni sınıfa sokun. Yeter ki o önlüğü giyeyim diyordum ve işte başladılar bunu yapmaya. Bir ay sonra, oraya girdikten bir ay sonra bana e, oranın sahibi çağırdı beni, dedi ki kızım sen bölüm başkanısın artık. Nasıl yani dedim. Daha stajyer, stajyerim yani, bir ay olmuş. Sen dedi artık bölüm başkanısın. Ben bu aşkı senin gözlerinde görüyorum. Aa çok sevindim. Bölüm başkanlığını da bir şey zannediyorum o zamanlar. <laughs> Yani hiç, hiçbir şey değil. Patronun şamarı olanı oluyorsun. <laughs> Özelde bölüm başkanıysan ki yıllarca yaptım bunu. on beş yıl çalıştığım bir kurum var mesela, adı lazım değil. Orada da bölüm başkanlığı yaptım yıllarca. Ee, ama eğer birazcık e, doğruları söyleyen bir insansanız, bir şeyleri m, kesinlikle böyle diretmeden, yani içinizde bir şeyleri diretmeden pat diye ağzınızdan çıkarıyorsanız, onları sakınmadan, aman birazcık kenarından cilalayayım, birazcık düzelteyim, öyle söyleyeyim demeden doğru bildiğinizi dandan söylüyorsanız zaten pek bir yerde barınamıyorsunuz. Ee, özel sektörde yirmi üç yıl çalıştım ve üniversiteye hazırlık bunların çoğu. Ee, yaklaşık bir evet, yirmi yılı falan üniversiteye hazırlık. Ee, üniversiteye hazırladığım öğrencilere de hep şunu anlatmaya çalıştım. Yani dil bölümünü seçmek için kolej mezunu olmanız gerekmiyor. E, meslek lisesi olabilir, düz lise olabilir, hiç doğru dürüst İngilizce dersi almamış, temeli almamış olabilirsiniz. Ama kendi yaşadıklarımdan yola çıkarak Yani bu e, klasik rehber hocaların hazırladığı böyle tuhaf programlara falan da uymanız gerekmiyor. Yani günde sekiz saat çalışın, on saat çalışın, işte sabah sekizde kalkın, sekiz buçukta derse oturun. Öyle bir şey yok. Herkesin kendi çalıştığı, verimli olduğu saat başkadır. Yani kimisi gece üçte çalışır, verimli olur. Kimisi sabahın yedisinde verimli olur. Ben hep şunu söyledim. Kendinizi tanıyın önce. En kolay ben nasıl başarıya ulaşırım? Kendinize bir sorun. Daha çabuk nasıl öğrenirim? Not tutarak mı, yazarak mı, okuyarak mı, sürekli dinleyerek mi, tekrar yaparak mı? Ve verimli çalışın. Öyle sekiz on saat falan değil. Sizin özel hayatınız olacak, gezeceksiniz, tozacaksınız. O yıllar bir daha geri gelmiyor maalesef. Ama günde mesela iki saat çalışın, yeter ki verimli çalışın, nokta atışı yapın. Ve bu şekilde çalışmasını önerdiğim öğrencilerden bu yirmi üç yıl içinde neler çıktı? Hani bunları böyle kendini övmek gibi o tip videoları da hiç <laughs> sevmiyorum, anlatmak istemiyorum aslında ama mesela beş netle başlayıp seksen soruda beş net. Herkesin umutsuzsun dediği öğrencilerden birisi yetmiş beş net yapıp İngilizce öğretmenliğine girdi ve şu anda çok başarılı bir İngilizce öğretmeni. Bunları görmek beni çok mutlu ediyor. İşte yıllar sonra aldığım mesajlar, hocam işte iyi ki elimden tuttunuz. Elinden tutmak değil o, tövbe aşağı yani hani ben kimim ki ama e, yol gösterdim sadece. İnsanlar bence ne yaparsa kendileri başarırlar. Biz sadece bir şeyler gösteririz onlara, anlatırız. E, kendin başarırsın, çaba, emek, sadece bu. Yani çabaladığın zaman olmayacak şey yok diye düşünüyorum. E, bu arada mesela benim kızım piyanist, bizim evimizde koltuk takımımız yoktu. Ee, üzerine ben böyle denizli buldan işi örtüler falan sermiştim. Çünkü yaylara oturan kişilerin affedersiniz poposuna <laughs> batıyordu. Ama biz gittik akustik piyano aldık. Akustik piyano bugün zenginlerin evinde belki olan bir şey. Ben ona dedim ki hayallerinin peşinden gitmekten asla vazgeçme. Küçük yaşta piyanoya başladı, çok küçükken, sonra bir ara ara verdik. sekizinci sınıfta biz tekrar bu yola istiyoruz. Evet artık piyano benim için hobi değil dediğinde en az bir yedi sekiz tane birden piyano hocası, ki çok sağlam yerlerde piyano hocaları bunlar, böyle üniversitelerde falan. Hayır, piyano için çok yaşlı, yapamaz dediler. Hayır dedim, sen istersen yaparsın, biz bunun yolunu bulacağız. Ve hiçbir okulu kazanmamıştı daha. Sen piyanoyu hobi olarak mı istiyorsun? Bu yola baş koyuyor musun? Bana sadece bunu söyle dedim. Baş koyuyorum anne dedi. O zaman dedim biz bu piyanoyu alacağız. Gittik taksitle o piyanoyu aldık. Evimizde doğru dürüst eşya yok, baş köşede akustik piyanomuz var. O kadar güzel ki yani işte hayallerinin peşinden koşmayı öğrettim mesela ben ona, bir şey öğrettiysem eğer. Gerisini zaten kendisi halletti. Ben mi oturdum ona piyano öğrettim? Hayır. Çok hocalar falan mı tuttum? Hayır. Kendisi çabaladı. Çünkü bu onun hayaliydi.
Ee, yani hani bir animasyon film vardı, ismi neydi? Balonlar evi uçuruyor. Muhteşem. İşte bu yani sadece bir insan bir şeyi istesin yeter ki. Ben şimdi bütün bunları yaşadım, ne oldum diye anlatmayacağım. Şunu başardım, bunu başardım, şu an şöyle bir kariyer yaptım. Bunların hiçbirini anlatmayacağım. Beni bilen zaten biliyor. Kuşadası'nda öğretmenlik yapıyorum şu an. Hala özel sektörde çalışıyorum. Huzurluyum, mutluyum. E, bugüne kadar e, yetiştirdiğim öğrencilerden gelen e, bir tane bile çok şükür ki kötü bir geri dönüş yok. Eğer başarıysa yaptığım, ettiğim, işte kazanılan paralar, gelinen kariyerler, oturulan koltuklar değil. Eğer başarıysa o öğrencilerimin, ya bundan on beş yıl, yirmi yıl önceki öğretmen, ben daha yeni öğretmenken benim öğrencim olmuş mesela, hala bana mesaj yazıyor, beni buluyor hocam, işte kanalı buluyor, hocam sesinizi çok özlemişim. Birazcık da onlar için aslında bu videoyu yapmak istedim. Birazcık tombişleşmiş olabilirim, birazcık yaşlanmış olabilirim ama içimdeki çocuk hala aynı enerjiyle, İngilizce aşkıyla yaşamaya devam ediyor. Ee, yani tavsiye veren, nasihat vereni rahatlatır. Tavsiye ya da nasihat değil benimki ama gerçekten bir şeyi istediğinizde sizsiniz. Yani yapacak olan sizsiniz. Kimse bunu sizin için sağlayamaz. Siz ben bunu yapacağım diyeceksiniz. Çaba, emek, bitti. Gerisi zaten geliyor. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.